Sayın Aylin Nazlıaka'yı burada ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Kendisi Kadın Kolları'nın ilk kongresine geldi ve bizi de onurlandırdı. Bu nazik ziyareti için kendisine teşekkür ediyoruz. Kadın mücadelesinde büyük bir önderlik ve rehberlik yaptığı için ayrıca saygı duyuyoruz.
Çok teşekkür ediyorum değerli başkanım. Bu Şehzadeler kentinde olmaktan, Genel Başkanımız, Türkiye'nin umudu, Manisa'nın gururu olan Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in kenti olan Manisa'da olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Ben Yunus Emre'de değerli dostum, yoldaşım, mücadele arkadaşım sevgili Semih Balaban'ı da ziyaret etmek ve kutlamak istedim. Çünkü Cumhuriyet tarihinde bu ilçeye, Yunus Emre ilçesine ilk kez Cumhuriyet Halk Partisi bayrağı dikildi. Hiç şüphesiz Yunus Emre gibi 14, toplamda 14 ilçede bugün Cumhuriyet Halk Partisi bayrağı dalgalanıyorsa, Manisa Büyükşehir Belediyesi bir Cumhuriyet Halk Partili tarafından yönetiliyorsa, bunda başkanlarımızın, belediye meclis üyelerinin, diğer ilçelerde kazanamamış olsa bile belediye başkan adayı olmuş olan kişilerin çok önemli bir katkısı, çok önemli bir çabası, çalışması var. Ama tabii örgütten gelen bir belediye başkanı olarak Semih Başkanım zaten sürekli olarak örgütün bu süreçlerdeki emeğine, katkısına değiniyor ve özellikle kadın kolları, gençlik kollarıyla örgütün bir bütün olduğu vurgusunu yaparak her ortamda kadınları, gençleri yücelten konuşmalar yapıyor. Kendisi gerçekten de eşitliği içselleştirmiş olan bir belediye başkanımız. Yeniden Manisa'ya gelmeyi umut ediyorum. Tekrar sizi ve ekibinizi kutluyorum. Başarılar diliyorum. Çok zorlu bir süreçten geçerek geldiniz. Halen de zorlu koşullarda çalıştığınız hiç şüphesiz.
Aynen.
Ama adaletin güçlü olduğu, güçlünün de adaletli olduğu bir dönemi hep birlikte inşa edeceğiz. Eşit, adil, özgür ve yoksulluğu yok ettiğimiz bir Türkiye'yi yerelden başlatıp ilk seçimlerde iktidara gelerek zaten hak ettiği gibi yönetilen bir Türkiye'yi kuracağız.
Çok teşekkür ederim.
Tekrar tebrikler sevgili başkanım.
Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Sayın Genel Başkanım.
Evet, rica ederim. Sevgili eşinize de tekrar sevgilerimi iletiyorum.
Söyleyeceğim şimdi.
Merhaba. Merhaba. Evet, tebrik ediyorum. Sizleri de kutluyorum. Yeni göreviniz hayırlı olsun. Evet. <laughs> Evet. Teşekkür ederiz.
Size layık değil ama aynen.
Aa, ne demek. Çok teşekkürler.